Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kariyer videosuyla karşınızdayım. Ve moralim çok bozuk. Anlamışsınızdır ve düşün o kadar zamandan sonra yeni bir kariyer videosu gelecek. Ve ben bu ses tonunda mı olacağım? Tabii ki hayır. Peki diyeceksiniz ki niye moralim bozuk? Anlatayım. Hatta anlatmama gerek yok. Göstereyim size. Anlayacaksınız. Şöyle bir geldiğiniz zaman bakıyorsunuz. Ana sayfa. Oyna diyorsunuz ve kariyere geldiğiniz zaman kariyeri yükle ya da herhangi bir şey çıkmıyor. Bastığınız zaman da şöyle görüyorsunuz ki oyuncu kariyeri ve tek direktör kariyeri olarak iki tane yeni kariyer çıkıyor. Sebebi şu, dün FIFA oynamak için oyun açtım. Uzun zamandan sonra gelmiştim yeniden. FIFA oynamak için oyun açtım. Ve oyun nedense açılmadı. Birçok kez hata verdi. FIFA grubumuzda olan arkadaşlar görmüştür. Birçok kez hata verdi ve en son birisi dedi ki profilini sil ve tekrar yeni profil aç. O zaman olur. Ben de o profili sildim ve yeni profil açtım ve her şey gitti. Sanıyorum ki her şey gitti. Ve şu anda sanıyorum ki her şeyi kaybettik. Finale kadar gelmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Manchester City yenmiştik. Son iki maç kalmıştı. Hani desem ki Beşiktaş'ın şu an şeyleriyle yapsam bu maçı, şu anki oyuncularıyla yapsam bu maçı. Orada bir Amartey yok, ne bileyim Castillo yok, Markovic yok. Hadi deseniz ki abi o zaman onları edit bölümünden onları o tarafa al falan filan, yani çok uzun iş. Çok üzüldüm, çok da üzgünüm. Allah kahretsin, keşke böyle olmasaydı. Ne bileyim ya, yapacak bir şey yok şu anda. Üzgünüm yani arkadaşlar. Umuyorum ki anlayışla karşılarsınız inşallah. Böyle olmak zorunda, yapacağım hiçbir şey yok. Ve moralim gerçekten çok düşük ve çok bozuk şu anda. Diyecek bir söz yok. Yani ikinci kanal var biliyorsunuz. İlgili kanallardan görebilirsiniz. Bu kanalın ilgili kanalları var. Yanında kardeş kanallar diye. Orada bir Onur Şahin kanalı var. Oraya lütfen abone olun. Çünkü bugün yarın artık tatildeki yüklediğim, tatildeki çekmiş olduğum videoları oraya yükleyeceğim. Belki izlemek istersiniz. Belki hoşunuza gider. Ve izlersiniz diye oraya yükleyeceğim arkadaşlar o videoları. Haberiniz olsun. Oraya abone olmayı unutmayalım. Moralim bozuk yani. Şu anda canım sıkkın. O yüzden bu kadar yeter. Umuyorum ki anlayışla karşılayacaksınızdır. Ya da belki abi şöyle yaparsan düzelir falan diyeceğiniz bir şey varsa yorum olarak yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.